Bakın şaka yapmıyorum. Bu söylediklerimi gerçekten idrak eden hayatının en büyük içsel dönüşümünü başlatabilir. Çağımızın en büyük hastalığı ne? Bağımlılıklar. Peki en büyük yanlışı ne? Hazla mutluluğu karıştırmak. Mutluluk bir arayış ya da arama sonucu bulunan bir şey değildir. Mutluluk bir oluş halidir. Haz ise anlık zevklerle, keyiflerle kendinizi mutlu zannettiğiniz illüzyonlardır. Ve bu sebeple de seks, alkol, uyuşturucu, alışveriş gibi şeylerin bağımlısı oluyorsunuz. Bunları yeteri oranda elde etmediğinizde de hazzınız düştüğü için keyfiniz kaçıyor ve siz bunu mutsuzluk zannediyorsunuz. Ama olayın mutlulukla bir ilgisi yok. Bunlar anlık keyiflerdir. Mutluluk ise tercihinizdir. Çünkü sabah uyandığınızda, sağlıklı uyandığınızda şükrederek mutlu olmayı tercih edebilirsiniz. Yediğiniz yemeğin sizin yemeğiniz olduğu, bugün de karnınızın doyduğu için mutlu olup şükredebilirsiniz. Şükrettikçe de mutluluğunuzu arttırabilirsiniz. Yani bir şeylerin bağımlısı ya da bir şeylere ihtiyacınızın olmasına gerek yok. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edip içinize temasa geçtiğinizde gerçek mutluluğa değinebilirsiniz. Şifa olsun.